Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Şöyle anın enerjilerine bakacağız. Eril enerjiye soracağım bazı sorular olacak. Deste seç yapmıyorum. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu video ile ne zaman karşılaşırsanız o an hem ilişkinin durumunu hem de eril enerjinin düşüncelerini siz de niyet alın. Sorduğunuz sorunun cevabı olsun. Şöyle bir bakmak istiyorum. Acaba öncelikle İç dünyasında nasılsınız? Şu anda sizinle alakalı ne düşünüyor? Önce bir onu görelim. Bakalım iç dünyasında nasılsınız? İlişki hakkında neler düşünüyor şu anda? Kafasından geçenler nedir? Aklından geçenler nedir? Şu andaki enerjisinde sizin soğukluk gösterdiğiniz, yani ya ona kızgınsınız, arkanızı döndünüz. Bu videoyu izlediğiniz anda arkanızı dönmüş olabilirsiniz, ona sinirli olabilirsiniz. Bu anlamda da kurnazlık enerjisi taşıyor. Neden? Sizin gönlünüzü almakla alakalı olabilir. Yani çok yüksek ihtimalle şu anda kavgalısınız sevgili arkadaşlar, ya da bir limonilik bir sizden var uzaklaşma enerjisi. Ama o da sizin arka tarafınızda kurnazlık enerjisiyle kalmış. Şöyle yapayım, kartlarımı da görün istiyorum aslında. Bir kurnazlık enerjisiyle kalmış olarak burada görünüyor yani bana açıkçası. Tabii ki siz bu zamana kadar onun gözünde hep onu kaybetme korkusu taşımış olarak görünüyorsunuz. Yani beni çok seviyor, beni kaybetmekten çok korkuyor, bana çok bağlı. Yani bensiz yapamaz, bensiz duramaz gibi ama yani iç dünyasında da şöyle düşünüyor eril. Yani evet ben bunu biliyordum, bunu da kullandım yani. Hani benden ayrılamayacağını biliyorum. Bana işte kafayı taktı ya da beni çok seviyor, aşık ölüyor, bitiyor bana. Ben de beni kaybetmekten korktuğunu bildiğim için kafama göre takıldım. Yani bir nevi iki yüzlük yapmış, bunu da kabul ediyor. Şimdi de işte size bir haber yollamak, böyle bir bahaneyle belki sizinle bir iletişime geçmek ama gene kurnazlık enerjisi taşıyor. Yani şimdi burada bir insan karşısındaki insanın onu çok sevdiğini bildikten sonra eğer bu sevgisini kullanma yoluna gidiyorsa, ki bu o demek oluyor. Yani ben her şeyin farkındaydım, bunu da kullandım diyor zaten. Farkındaysa da çok da böyle Dürüst bir sevgi olmuyor değil mi bu? Yani bu da bir menfaattir. Yani menfaat bana göre bu da bir menfaattir. Bu anlamda da her şeyin farkında olan bir erilin burada olduğunu görüyorum. İşte kurnazlık enerjisi de sizin yine belki gönlünüzü almak şeklinde gene bir kurnazca adım atacağı anlamında diyebilirim. Şimdi bir de size bakmak istiyorum. Yani eril bu şekilde, bakalım siz ne diyorsunuz? Yani size de bir bakayım. Ondan sonra erile sorular yönelteceğim. Bakalım siz ne diyorsunuz? Sizin bu ilişki hakkındaki düşüncelerinize bakacağım. Evet, yani bakın burada sana kırgınım diyorsunuz. Yani kırgınsınız, kızgınsınız. O kadar böyle kartlar birbirine bağlantılı geliyor ki siz de görüyorsunuz değil mi? Bakın burada dedim ya bir kavga olayınız olabilir, soğuksunuz. Size karşı bir kurnazlık yapılmış. Hemen burada kırgınım diyorsun ve diyorsun ki senden adım bekliyorum. Çok birbirine bağlantılı. Yani tarot enerjileri mükemmel. Gizemli hallerin beni gerçekten yordu. Şimdi şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım, ona kırgın olduğunuzu burada görüyorum. Az önce de söyledim. Yani muhtemelen bu kırgınlığınızın sebebinin ne olduğunu şöyle bir sorduğumda da diyorsunuz ki sosyal çevresi ya da aileden biri, yani bizim aramızı açan birisi var. Çok gizemli davranıyor. Yani aldatıldığımdan şüpheleniyorum. Birisi mi var ya da birisi mi aramızı bozuyor? Ben tabii ki gördüklerimi söylüyorum burada ama birisinin, yani muhtemelen dedikoducu bir kadın da olabilir ya da siz duyduğunuz bazı şeylerden sonra muhtemelen erile bir savaş açtınız. Yani senin gizemli hallerin vardı. Ben zaten şüpheleniyordum. Gerçekten sana çok kırgınım. Belki de beni aldatıyor diyor. Yani mutlaka ki bir adım atarak kendini ispat etmesi gerekiyor sanırım size. Peki bu konuyla alakalı ona soralım bakalım. Yani onu aldattın mı diye soruyorum Eril'e. Aldattınız mı? Bir aldatma olayı var mı? Bakın dişil enerji, ben aldatıldım galiba diyor. Sosyal çevrenizden ve yakın çevrenizden şüpheleniyor. Arkadaşlarınızdan şüpheleniyor artık bilemiyorum. Ya da sosyal çevrenizden birisinden şüpheleniyor. Aldattınız mı onu gerçekten diye soruyorum. Bir aldatma olayı var mı? Yoksa bu sadece bir şüphe mi?
Şimdi ben ona yalanlar söyledim. Evet, bunu kabul ediyorum diyor Eril. Evet, ben ona yalanlar söyledim. Bunu kabul ediyorum. Fakat kesinlikle ve kesinlikle ben onu aldatmadım. Yani aldatmaya soğuk bakıyorum. Aldatmaya soğuk bakıyorum. O da benden şüphelendiği için bir şekilde aramız bozuldu diyor burada. Beni yalancılıkla suçladı. Zaten biz zaman zaman böyle oluyoruz. Her tartışma ve gerginliğin ardında biz yeniden başlıyoruz. Ben onu aldatmadım diyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani sizi sevdiğini, sizi aldatmadığını, aldatma gibi durumlara soğuk baktığını, yani benim bir sır sakladığımı düşünüyor diyor. Yani bir sır sakladığımı, ondan bir şeyler gizlediğimi, ya tamam yalanlar söylemiş olabilirim ama bunun aldatmayla ya da herhangi bir başka bir dişi enerjiyle alakası yoktu diyor burada partneriniz. Peki. Peki ne yapacaksın diye soruyorum. Yani senden bir adım bekliyor. Ona bir adım atacak mısın? Bu süreçte bayağı bir kırgın dişil enerji. Ona adım atacak mısın? Bize ne söylemek istersin bu konuda diye soruyorum Eril'e. Bakalım ki adım atacak mı? Şimdi Eril'e dedim ki ne yapacaksın, bir adım atacak mısın gibi diye bir şeyler söyledim. Yalnız şöyle bir şey gördüm ben burada arkadaşlar. Eril'i etkileyen birisi var etrafında ama bu kesinlikle dışarıdan birisi gibi görünmüyor. Yani sanki diyor ki bak burada ben ona karşı ciddiyim. O beni seviyor, ben de onu seviyorum aslında. Yani biz karşı karşıya geldiğimiz andan itibaren birbirimize karşı birbirimizi sevdik de saydık da ben ciddi düşünüyordum. Onun benim hayatımda olması gerçekten benim için dünyanın en büyük zenginliği. Severek, yani o da bana aşık, ben de ona aşığım. Ben onunla şifalandım.
Fakat burada sanki bu durumu istemeyen onun ailesinden birisi var. Bu bir kadın gibi geldi bana. Yani bir kadının size karşı erilin ciddi olmasından rahatsızlık duyduğunu söyleyebilirim. Yani bu sosyal çevresinden bir insan olabilir. Ya bir çok yakın bir arkadaşı da olabilir. Bu ille de sevgili anlamında demeyelim. Bir kanka gibi gördüğü bir bayan arkadaşı, bir iş arkadaşı. Her şeyi olabilir. Birisi bu insanı size karşı ya adım atmasına engel olmuyor da nedense etkiliyor. Yani işte sana uygun değil mi diyor, işte ya işte sen bir ton senin hayatına girecek kadınlar var, işte sen şöylesin, sen böylesin gibi övüyor da olabilir. Burada bir kadın enerjisi gördüm ama bu sizi aldattı. Yani duygusallık yaşadığı birisi gibi gelmiyor. Şu ana kadar hani adım atmayla alakalı bir şey görmedim. Tekrardan soruyorum. Burada sadece birazcık sizi övmüş. Yani duygularını piyasaya çıkardı biraz. Bakalım ki tekrar soruyorum. Yani evet, onu kaybetmekten korkuyorum. Tabii ki de adım atacağım. Yani kaybedebilirim de. İşte son zamanlarda o benim üzerime hani ne yaptığıma dair şüpheyle birlikte çok araştırmalar yaptı ya da aydınlanmaya çalıştı. Fakat ben sürekli onu düşünüyorum. Tekrardan çekelim. Evet, yani onu düşünüyorum sürekli olarak. Evet, kötü şeyler aramıza karışmış olabilir ama bundan sonraki dönemde ona adım atacağım. Hem de bütün bonkörlüğümle, bütün sevgimi sunmak istiyorum diyor. Fakat dediğim gibi arkadaşlar burada ben yani bundan sonraki durumunuzun dört dörtlük olacağını düşünüyorum. Yani dört dörtlük. Bakın burada Katina destesi de geldi zaten. Dört dörtlük diyor. Evet, dört dörtlük olacak. Size adım atacak. Lakin bir kadın enerjisini yine gördüm. Onu sormak istiyorum. Yani size soruyorum. Böyle bir yani şüphelendiğiniz birisi var mı diye ben size sormak istiyorum bunu. Yani belki de sizin şüphelendiğiniz birisi vardır. Oradan yola çıkacağım çünkü. Bakalım ki size soruyorum tarot kartlarıyla. Yani sizin şüphelendiğiniz kim? Yani birisinden şüpheleniyor musunuz diyorum size.
Yani şöyle söylüyorsunuz, ben ilişkide aslında hani evet şüphelerim olsa da karşımdaki insanın beni sevdiğini de biliyorum. Yani böyle beni kaybetmek istemeyeceğini düşünüyorum. Lakin bir tane arkadaşı varmış. Yani tam emin değil misiniz? Yani belirsizlik, bir tane arkadaşı. Sadık bir kankası, hep pıt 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 onu belki arayıp soran. Yani bu belki erkek arkadaşı bile olabilir. Bazen karşımızdaki insanın hayatındaki yani normal erkek arkadaşı bile sevgilisini nedense uzak tutmaya çalışıyor. Çünkü hayatımıza birini aldığımız zaman dış dünyamıza engeller koyuyoruz. Kadınlarda da var bu. Mesela hayatına biri giriyor kadının. Bayan arkadaşlarıyla görüşmeyi kesiyor ya da erkeğin var, o da erkeklerle dışarı çıkmayı kesiyor. Hep yoğunluğu ilişkisine verdiği için. Bu da kıskançlık yaratıyor. Çekememezlik yaratıyor. Yani muhtemelen siz öyle bir şey diyorsunuz burada. Yani çok sadık bir arkadaşı. Demek ki bir arkadaşından siz de şüpheleniyorsunuz demektir bu. Eril size adım atacak. Bakalım bu çocuk ya da bu insan kimse, bu aranızı bozmaya çalışan kişi kimse, bu ekarde edilebilecek mi? Ortadan çıkarılacak mı aradan? Yani bir şekilde siz bunu zaten fark etmişsiniz. O bakalım bunu fark edip de o kişiyi aranızdan çıkartabilecek mi sevgili arkadaşlar? Ya da o neden ve sebep neyse onu aranızdan çıkartacak mı? Bunun farkına varacak mı? Şimdi benim burada gördüğüm şey zaten o kişi kimse erilin de bu insandan bıktığı, bıktırmış. Yani ona doğru bakıyor ve sıkıntılı bir şekilde. Yani hani artık beni bıktırdı, huzurumu sürekli bozuyor dediği birisi olabilir bu. Ağzı çok güzel laf yapıyor ama o kimse Allah'ım esirgesin bir laf yapıyor. Ağzı böyle herkesi inandırıcı bir tip. Belki şu anda beni evet aynen de öyle diyenlerinizi duyuyorum şu anda. Çok inandırıcı bir tip. Bu kimse birisi aslında eril, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, eril sizi gerçekten seviyor. Evet, zaman zaman kim yalan söylemiyor? Hepsi yalan söylüyor bunların. Yani yalan söyleyen çok ama sizden de vazgeçmiş değil. Hani ilk zamanlar belki sevginizi kullanmış olabilir. Sizi işte nasıl olsa beni çok seviyor diye bazı yalanlara çevresinden de etkilenerek alet etse de bu insanı ortaya çıkardık kim olduğunu, size karşı kim onu dolduruyor. Siz de bunun kim olduğunu söylediniz. Yani az çok tahmin ettiğim birisi var dediniz ve Eril de diyor ki yani o insan benim dibimden pek ayrılmayan birisi ama ben de artık onun hareketlerinden bıktım. Çünkü gerçekten çok huzurumu bozuyor. Beni hiçbir yerde rahat bırakmıyor. Ağzı çok laf yapıyor. Kime ne söylese inandıracak bir tip. Yani bu kişi kimse birisine dedikodu da yapsa karşıdaki kişi ona inanıyor. Öyle ağzı laf yapan birisi. Ama diyor ki ben bir çözüm yolu bulacağım ve zaferi kazanacağım. Yani demek ki artık sizin eriliniz de bu kişiden rahatsız olduğu için sevgili arkadaşlar onu aradan çıkartmayı başaracak ve bence Artık nasıl diyeyim, arkadaşlarını bence ondan bitirecek. Bak tepkilerine bakıyorum diyor. Yani bir şekilde yokluyor bitirmek için. Onun tepkilerine bakıyorum diyor. Yani yapıyor bana. Yani bence sebep arıyor. Bence sebep arıyor çünkü artık diyor ki sadece sen olacaksın benim hayatımda, gerçekten çok pişmanım. Yani belki birilerine inandı. Belki bu insan onu doldurdu. Buna inandı ama ne olursa olsun bundan sonraki süreçte Eril'in pişmanlıkla bu insanı da aradan çıkartarak size odaklanacağını söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet, aldatılmıyorsunuz ama işte çevreden bir insan, erkek ya da kadın, iş olabilir. Normal arkadaşı, kanka gibi onu çok etkileyen, ağzı çok güzel laf yapan birisinin etkisinde de kalmış size karşı. Ona uymuş ama neyin ne olduğunun da farkında. O yüzden de o insanı aradan çıkaracak ve mutlu olacaksınız inşallah sevgili arkadaşlarım. Çok öpüyorum size.